Merhaba sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilirler. İlk olarak arkadaşlar gezegenlerden bir kart seçmek istiyorum. Daha sonrasında açılımımıza başlayalım. Koç burcu. Evet, Fomalhaut kartı çıktı arkadaşlar size. Sanki burada önümüzdeki günler birazcık daha, bakın kartta da belirttiği üzere hayalden uzak, birazcık daha gerçekçi, birazcık daha ayakları yere basan bir enerjiye doğru gideceksiniz. Ve bu hani tabiri caizse sizin iyileşmenizi sağlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Daha sizi şifalandıracak gibi gözüküyor. Aa evet ya, bu zamana kadar bununla ilgili biraz duygularım hareket ettim, biraz hayalperest yaklaştım ama şimdi görüyorum ki aslında gerçekler böyle değilmiş dediğiniz bir şifalanmaya doğru ilerleyeceksiniz. Önümüzdeki günlerin en baskın, en belirgin enerjilerinden bir tanesi bu olacak gibi gözüküyor ve bu durum size başarıyı ve zaferi getirecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi tarottan başlayalım. Koç burcu. Koç burcu. Sanki arkadaşlar bakın aranıza ya tırnak içerisinde şeytan enerjisinin girdiği biri bu ya da aranızdaki durumun toksik bir hale geldiği, bir şekilde toksik bir hale geldiği bir duygusal paylaşımla ilgili arkadaşlar. Ama tabii ki duygusal derken illa bunu aşka yormuyorsunuz biliyorsunuz. Birçoğunuz için ama sanki romantik bir teklif gibi gözüküyor. Sanki böyle bir teklif bekliyorsunuz. Sanki gözünüz kulağınız yollarda, bir şekilde birinden bir özür bekliyor olabilirsiniz. Birinin özveride bulunacağı, size duygularını açıklayacağı bir yaklaşım bekliyor olabilirsiniz. Karşılıklı sanki bu böyle bir teklif ya da adım sanki size doğru geliyor gibi gözüküyor. Ve karşılıklı böyle bir etkileşim, interaktif bir iletişim, belki orta yolu bulabilme, küslük ya da kırgınlık varsa bununla ilgili bir barışabilme gibi duruma doğru ilerleyebilirsiniz önümüzdeki günlerde sevgili Koç burçları.
Bu şeytan enerjisi ortadan kalkıyor gibi gözüküyor. En azından bir süre için çözümleniyor gibi gözüküyor. Bakın bir kayıp duygusu var. Bir kalp kırıklığı. Oo, sanki pişman biri var arkadaşlar. Size yaptığı hatalardan dolayı çok fazlasıyla canı acımış, pişmanlıklar içerisinde, daha doğrusu canınızı acıttığı için çok büyük pişmanlıklar içerisinde bir kayıp duygusunu çok fazlasıyla yaşayan ve bu kayıp duygusuyla ve pişmanlıkların vermiş olduğu enerjiyle birlikte kendi aslında canı da acıyan biri var gibi gözüküyor. Çok fazlasıyla pişman biri. Ve birçoğunuz için bakın bu bir önceki konuyla bağlantılı diye düşünüyorum. Yine beklediğiniz bir durum. Yine aslında bu kişi her kimse size yaptığı hataların aslında telafisi için içten içe size gelmesini umduğunuz böyle bir beklenti içerisinde olduğunuz biri gibi gözüküyor. Ve bu kişi bakın bu pişmanlıklarıyla yüzleşmek, belki özür dilemek açısından önümüzdeki günlerde size doğru gelecek gibi arkadaşlar. Hakkınızı sanki biri teslim edecek gibi gözüküyor. Dediğim gibi birçoğunuz için bir önceki konuyla bağlantılı olabilir. Aranızda toksik bir enerjinin olduğu ya da küs ya da kırgın olduğunuz o romantik teklif gelebilir. Ama genel itibariyle duygusal açıdan bakın sizin beklenti içerisinde olduğunuz biri, pişman biri sanki size doğru geliyor gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde sevgili Koç burçları. Valla aşkla ilgili, bakın yani aşkla ilgili enerjiler çok baskın sevgili Koç burçları. Aşkla ilgili bir zafer sizi bekliyor. Zafer dolu yeni bir başlangıç bekliyor. Eğer partneriniz varsa birlikte zorlu bir mücadeleden geçiyor olabilirsiniz. İşte geçim sıkıntısı vesaire, ailelerin istemesi, istememesi, bununla ilgili bir zafer elde edebilirsiniz. Ayrılık, küslük, kırgınlık varsa bununla ilgili bir barışma olabilir. Ya da aşkla ilgili beklentilerinizin, sizi hayal kırıklığına uğratmış beklentilerinizin, belki de size yara vermiş beklentilerinizin sanki ya durumlarınızın telafi edilmesiyle ilgili beklentileriniz sanki karşılanacak gibi gözüküyor. Aşkla ilgili çok güzel başlangıçlar, ister partneriniz olsun, ister partner adayınız olsun, ister işte küs olduğunuz partneriniz olsun. İsterseniz ne aklınızda ne fikrinizde, hayatınızda biri olmak zorunda değil. Aşkla ilgili yenildim, bıktım, hani artık olmayacak herhalde benim aşk hayatım Diyen biri olun arkadaşlar. Her halükarda bu yaralanmışlık enerjisinin sanki bir iyileşme enerjisine doğru gideceği ve aşkla ilgili size bir zaferin beklediği bir sürece doğru sanki ilerliyorsunuz. Özellikle biraz bir şeyin yokluğunu hissetmekle ilgili enerjiler çok gündemde olabilir arkadaşlar. Burada sanki biraz maddi konularla ilgili, özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili hayatınızda toksik ya da sıkıntılı bir takım durumlar olabilir mücadele etmek durumunda kaldığınız ve hatta belki de birçoğunuzun bir insanlara, etrafınızdaki insanlara yansıtmamaya çalıştığınız, belli etmemeye çalıştığınız bir kayıp duygusu, işte ne bileyim iş kaybı, para kaybı, yetiştirememe, faturaları ödememe. Bununla ilgili bir düzelme, bununla ilgili güzel, sihirli bir başlangıç var gibi arkadaşlar. Bu enerjiyi geri çevirecek şekilde tırnak içerisinde yeteneklerinizi kullanabileceğiniz, adımlar atacağınız, yeni başlangıçlar yapacağınız ve şu enerjilerden kendinizi kurtaracağınız bir düzelme, işlerin ilerlemesi, başarma, yeni güzel başlangıçlar söz konusu olacak gibi gözüküyor. Tekrar ediyorum, bu çok kolay olmayabilir. Bu enerji sizi bir süre daha oyalayabilir. <clears throat> Bir süre daha böyle bir işte ne yapacağım, ne edeceğim, <clears throat> Allah Allah, bir saniye. Dediğim gibi mücadele gerektirebilir arkadaşlar. Biraz uğraşması tabii ki gerekebilir ve bunu birilerine çaktırmamaya çalışmak da özellikle hani böyle bir karizmayı çizdirmemek adına ya da ne bileyim işte ailenizi üzmemek adına böyle bir enerjide olabilirsiniz. İşler yoluna girecek, düzelecek gibi gözüküyor ama bu enerjiler açık olmak gerekirse bir süre sizi sanki meşgul edecek gibi gözüküyor. Bu en basitinden iş yerinde birilerinin hakkınızı yemeye çalışması, istediğiniz karşılığı alamamanız, ne bileyim işte patronun projenizi beğenmemesi, maaşınızın yetmemesi her anlamda olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi bu düzelecek. Yeteneklerinizle bunu düzelteceksiniz ama biraz sizi oyalayacak gibi gözüküyor. Kehanet destesine geçmeden önce son bölüm. Şöyle durabilir misin lütfen? Hı.
Özellikle arkadaşlar bakın adalet konusu. Adalet konusundan kastım şu, tabii ki kimilerinizin hukuki ve bürokratik süreçleri, davaları tabii ki olabilmekle birlikte genel itibariyle işte haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz bir şeyler, konular ya da işte sizin için, sizin lehinize adil bir şekilde verilmesini beklediğiniz kararlarla ilgili ya da hayatınıza işte bir takım işte sözleşmelerle ilgili bir başarınız ve yeni duygusal açıdan sizi tatmin edecek çok güzel bir başarı sizi bekliyor. Örnek veriyorum, iş yerinde hakkınız mı yeniyor? Patron sizi görmüyor mu yaptıklarınızı? Bunu görmeye başlayabilir. Ama burada sanki daha çok bir uzaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani hakkınızı başka bir yerde aramak, hak ettiğiniz karşılığı, takdiri başka bir yerde aramak, iş değiştirmek mesela, işte ülke değiştirmek. Bunun gibi bir enerji düşünebilirsiniz. Ya da adaletle ilgili çok uzaklardan belki de belli bir geçmişi olan bir davanın çözülmesi. Uzaklar, mesafeler ya da zamansal açıdan araya mesafenin girdiği bir durum gibi gözüküyor. Ama daha çok dediğim gibi sanki başka bir yerde arayacaksınız hak ettiğinizi. Ve her halükarda arkadaşlar sizin açınızdan en adil olan, tanındığınız, göründüğünüz, başarılı olduğunuz, duygusal açıdan sizi tatmin eden bir sürece doğru ilerleyeceksiniz önümüzdeki günlerde. Şimdi bir de tabii ki kehanet destelerinden bakalım. Koç burcu. Koç burcu. Evet, şimdi önümüzdeki günlerde dost görünen insanlara lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bazı insanlar kuyunuzu kazmak isteyebilirler. Sizin aleyhinize bir çalışma durumunda, bir iş becermeye çalışma durumunda olabilirler. Herkesin sizin iyiliğinizi istemek gibi bir durumda olmayacağı gerçekliğiyle yüzleşmeniz ve bu konuda dikkatli olmanız fayda var. Çünkü birileri kuyunuzu bir şekilde kazmak ya da ne bileyim hakkınıza girmek isteyebilir sevgili arkadaşlar. Bir sırrınızı birilerine anlatabilirler. Bunu öğrenebilirsiniz. O yüzden şimdiden biraz dikkatli olmanızda fayda var ya da en azından hazırlıklı olmanızda fayda var. Şimdi bazı konularla ilgili biraz bir belirsizlik durumu içerisinde olabilirsiniz. Biraz kafa karışıklığı yaşadığınız, hangi yöne gitmeniz gerektiği konusunda tam olarak net bir fikre kavuşamadığınız bir süreç olabilir. O yüzden bu konuyla ilgili bir süre daha erteleyin arkadaşlar. Bir süre daha hemen adım atmayın. Hemen böyle riskli adımlar atmayın. Hemen o uçurumdan atlamayın. Kafanızdaki soru işaretleri dağılana kadar ya da ortalık yatışana kadar çok belki de acele etmek istediğiniz bir konuyla ilgili biraz daha beklemenizde fayda var. Çünkü ortalık biraz bulanık gibi gözüküyor sevgili koç burçları.
Önümüzdeki günler ki Koç burcu için hiç de sıra dışı bir enerji değil aslında. Asi bir enerjiniz olacak arkadaşlar. Benim yöntemim, benim yolum. Anlatabiliyor muyum? Başkalarını ne düşünüyormuş? Ay saçımı beğenmemişler, çalışma şeklimi beğenmemişler. Ya da bu fikir benim, karışamazsın. Böyle bir sınırlar koymak, böyle bir mücadele, biraz isyan duygusu. Özellikle zaten böyle bir isyan duygusu enerjisel itibariyle böyle bir döngüye sadece Koç burcu için değil yaşanacak gibi arkadaşlar. Çok oralara girmeyeyim şimdi, ben astroloji enerji durumlarına girmeyeyim ama özellikle bilhassa sizin için de çok da zaten yadsınamayacak bir şekilde bir isyanınız, bir işte sınırlar koymak, çizmek, inat, kendi fikrinizi benimsetmek ya da en azından başkalarının fikrini benimsememek için mücadele etmek gibi bir tavır içerisinde olacaksınız önümüzdeki günlerde. Hayatınızda yeni bir bölüm açılıyor sevgili Koç burçları. Bir sayfa sanki kapanıyor, yeni bir sayfa, bir kitabı bitiriyorsunuz, yeni bir kitaba başlıyor gibisiniz. Çok iyi, yani yeni bir macera, yeni bir heyecan, anlatabiliyor muyum? Hayatınıza bir yenilik gelmesi, yıpranmış sayfaların, okunmuş sayfaların tekrar okunmama ihtiyacı, yeni sayfalar okuma ihtiyacı, yeni şeyler yazma ihtiyacı ve başlangıçları sizi bekliyor hayatınızda ilerleyen günlerde. Bir de bir mesaj kartı çekelim bunlara ekstra olarak. Koç burcu. Koç burcu. Şimdi bakın, başarısızlıktan ve yoksunluktan korkma diyor arkadaşlar. Şimdi diyor ki bazen işte yani işin özeti şu. İş hayatında olabilir, okul hayatında olabilir, parayla ilgili konularda olabilir. Evet zorlanabilirsin. Evet bir plan programın vardır, tutmayacak diye korkabilirsin. Evet faturaları hiçbir zaman ödeyemeyeceğim, herhalde yetişemeyeceğim diyebilirsin. Bu tarz yoksunluklar, başarısızlık korkularıyla mücadele et diyor. Bunlar senin hayatına evet girdi ama bir öğretmen olarak girdi diyor sevgili Koç burçları. Bunlar geçici bir süreliğine senin hayatına girdi. Burada önemli olan bunlardan çıkarabileceğin dersi çıkar ama bu korkuların ya da olumsuz düşüncelerin önümüzdeki günlerde özellikle seni geride tutmasına izin verme diyor. Bunları da bir hayat dersi olarak algıla diyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.